Bugünkü videomda size önerilerim olacak. Lütfen bu önerilerimi yazın ve uygulayın. Tamamıyla sizin eğitiminiz ve gelişiminizle ilgili. Evet. Birinci önerim. Kelime defteri yapın. Günde 10 kelime. Günde bilmediğin 10 kelimeyi kelime defterine yaz. Yani bu fazla senin vaktini almaz. Ne faydası olacak? 10 kelime ayda 300 kelime yapacak. 2 ayda <clears throat> 600 kelime, 4 ayda 1200 kelime. Bir bakmışsın, bilmediğin kelime azalacak, bildiğin kelime çoğalacak. İkinci bir önerim. Bulmaca çözme alışkanlığı kazan. Bulmaca çözme hem zevkli bir şey, hem de insanı eğiten bir şey, hem de bilgilendiren bir etkinlik. Hem de zamanı güzel geçiren bir etkinlik. Bir de zihni ve beyni ve zekayı geliştiren bir etkinlik. <clears throat> Bulmaca çözmek için ne yapman lazım? Haftada 2 kez ya da 3 kez gazete alacaksın. Bulmaca gazetesi. Gazetesini okuyacaksın, bulmacasını da çözeceksin. Bu kadar. Evet, bunu yapacaksın. Bazen para gidiyor demeyeceksin. İşte gazete 5 TL, şu TL, şu... Ya bakın. Paradan daha önemli şeyler hayatta var. Yani paraya çok takıldın mı hayatta gelişemezsin. Yani bütün parayı yeme içmede ve zevkinde kullanamazsın. Çoğu zaman eğitiminde de kullanman bence gerekiyor. Evet, birinci önerimiz neydi? Kelime defteri. İkinci önerimiz neydi? Bulmaca çözme alışkanlığı. Üçüncü bir önerim de haftada 2 kez hafta sonları belgesel izleme etkinliği yap. Ama YouTube'dan ama televizyondan ben de haftada 2 kez cumartesi pazar günleri. Bazen cumartesi pazar dolusu hafta içi mutlaka belgesel izle. Yani belgeselin konusu hayvanlar dünyası olabilir, bilim olabilir, sanat olabilir, kültür olabilir, spor olabilir ama mutlaka belgesel izle. Çünkü belgeseller insanı bilgilendiriyor, ufkunu açıyor, insana hem de eğlendiriyor. Evet. Üçüncü etkinliğimizde haftada 2 kez bulmaca belgesel izleme etkinliği yap. Dördüncü bir etkinliğimiz de Haftada bir kez kompozisyon yaz. Evet, haftada bir kez kompozisyon yaz. Konuyu kendin seç. Bazen aile hakkında, bazen politika hakkında, bazen ülkemiz hakkında, bazen sanat hakkında, ne bileyim bazen komşuluk hakkında, bazen kanunlara uymanın önemi hakkında. Yani konuyu kendin bul. Haftada bir kez kompozisyon yaz. Yine bu da bence çok çok önemli. Beşinci bir etkinliğim de konuşma çalışması yapma etkinliği. Yani haftada iki kez kendin konuşma çalışması yap. Yani evde böyle kendini çek, konuşarak bir şey anlatmaya çalış. Yani sonuçta konuşmanın gelişmesi için haftada bir ya da iki kez konuşma çalışması yapmanı da tavsiye etmekteyim. Bugün size 5 tane öneride bulundum. Bu videoyu kısa kesmek zorundayım. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.